Bugün kışlık menemen yapacağım. Tavamı ocağa koydum. Çok az bir yağ koyuyorum, zeytinyağı. Az koymamın nedeni biber fazla kızarmayacak, hafif sotelenecek. on kilo domatese iki kilo biber koyacağım. Bu kıl biberden olursa daha güzel oluyor. Zarı daha ince. Bu da bahçemin acı biberi. Bunu soteledikten sonra bunu koyacağım. on kilo domatesle. Bu hafif ölecek. Çok az bir tuz atacağım. Bir çay kaşığı kadar. Melemenimizin domateslerini ufak ufak doğradık. Bursa domatesi, uzun domatesle etli oluyor bu. Biberimizi on kilo domatesimiz, iki kilo da biberimiz var. Acılı karışık. Bundan da bir taşım kaynayacak. Kaynadıktan sonra kavanoza dolduracağım. Bir yemek kaşığı tuz attım. Dolduracağım şimdi. Kavanozlarımı kaynattım. Melemenimiz kaynadı. Bir taşım biberle beraber on beş dakikada yirmi dakikada domates kaynadı. Şimdi sıcak sıcak dolduruyorum. Ağızlarını sıkıca kapatıp ters çevireceğim. Bir gece kalacak öyle. Melemenlerimizi kilere kaldıracağız. Afiyet olsun. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum.